Hakkını helal edesin Malhun Ana.
Helal olsun yiğidim. Fatma bahsetti. Gene kabus görmüşsün. Sen sakın canını sıkmayasın evlat. Bugünler de geçecek elbet. Hem ben çoktan Söğüt'e haber saldım. Merak etmeyesin değil mi?
Sağ olasın Malhun Ana.
Validem, hakkını helal edesin.
Helal olsun aslanım. Anan hep burada, unutmayasın. Yolunuz, izniniz açık olsun. Dualarım sizinle. Rabbim korusun sizi.
İnşallah.
Ülgen de azıkları hazır etti. Almayı unutmayın. Hadi babanızı bekletmeyin.
Evlatlar.
Beyim.
Orhan'ım. Ay maşallah. Evlat. Yolun daha gözün de açık olsun.
Eyvallah babam.
Sancaksızlar. Onları ardına alman çetin olacak. Ama sana itimadım tamdır.
Allah'ın izniyle muzaffer olacağız babam.
Olacağız ya. Alaaddin Alim. Aslan aslan. Gel bakalım. Oh. Konya imdi ateş hattıdır. Kimin kimden olduğu belli değildir. Tedbir asla elden bırakmam.
Eyvallah baba.
İşte bu. Bunu da giriş için kullanacaksın. Yolunuz açık olsun.
Aklım bende kalmasın can babam. Ne gerekiyorsa o yapılacak.
Eyvallah. Haydi bakalım.
Ağabey.
Kardeşim, yolumuz açık olsun. Haydi.
İnşallah ağabey. Haydi.
Haydi evlatlar, haydi.
Ağabeylerim, bana veda etmeden nereye gidersiniz böyle? İmdilik sizi tek yollarım. Ama bir dahaki vazifede ben de sizle geleceğim, bilmiş olun.
O günü sabırsızlıkla bekleriz bacım.
Hakkım değil midir bey babam?
Yo, talimde benim pusadımı yere düşüreceksin. Ondan sonra gidebilirsin.
O vakit ben döndüğümde talimleri sıklaştıralım bacım.
Tez gidip tez dönün ağabeylerim.
Gel.
Oo, Fatmam benim.
Haydi.
Haydi.
Ay ay. Haydi bakalım. Malhun. Yiğitler büyüdü, kocaman oldu. Daha ne deyi gözyaşı dökersin.
Büyüseler de buraya söz geçmez beyim.
Haydi sil o gözyaşını. Birbirinden yiğit oldular. Tezinden gidip dönecekler.
İnşallah.
Haydi bakalım. Haydi.